Eğri uzunluğu hesaplamayı gördükten sonra integralin uygulamalarından yüzey alanı hesaplamayla devam ediyoruz. Yüzey alanı hesaplama arkadaşlar, bir fonksiyonun döndürülmesiyle oluşan şeklin, üç boyutlu şeklin yüzey alanını hesaplamak. Hatırlarsanız arkadaşlar, eğri uzunluğunda şunu demiştik. Bir D S dediğimiz uzunluk elemanı vardı. Yani herhangi bir x konumunda bu D S dediğimiz parçanın uzunluğu şöyle bulunuyordu. Kök içinde bir artı bunun türevi, yani bu noktadaki türev f türev x dx. Pardon, bir de bunun karesi vardı. F türev x'in karesi. Hı. Şimdi bunu döndürdüğümüzde oluşacak şeklin yüzey alanı da, buna da D A diyeyim. Bu uzunluk çarpı bu uzunluğun aldığı yoldur. O da iki pi. Buradaki yarıçap nedir? Bu çemberin yarıçapı. Fonksiyon bu noktadaki değeridir. Yani şu. Bu da fx. iki pi r yazdık, yani aldığı yol çarpı uzunluk elemanımız ds, yani bir artı f türev x'in karesinin karekökü dx. O zaman arkadaşlar yüzey alanı formülünü de şöyle çıkartmış oluruz. Yüzey alanı eşittir. Nereden nereye hesaplamak istiyorsak kısaca A'dan B'ye diyeyim. A'dan B'ye iki pi fx çarpı bir artı f'in türevinin karesi çarpı dx. Bu formülle bir şeklin yüzey alanını hesaplayabiliriz. Şimdi kürenin yüzey alanı formülünün dört pi r kare olduğunu ispat edelim, yani çıkartalım. Bir küre elde etmek için döndürmemiz gereken şekil şöyle bir şey olacak. Çizelim bir. Şöyle bir dörtte bir çemberi döndürürsek üç yüz altmış derece yarım küre elde ederiz. Bu yarım kürenin hac alanının iki katı da zaten kürenin alanını verir. O yüzden geri kalan yarısını çizmiyorum. Sadece bu şeklin yüzey alanını hesaplayıp iki ile çarpacağım. Yarıçapına R dedik. Büyük R'ye gösterelim. Büyük R. O zaman nedir yüzey alanı? Eşittir sıfırdan R'ye iki pi fx. Bu arada fx'i yazmadım. Çember denklemini hatırlarsanız şu şekildeydi. R kare eksi x karenin kare kökü. Yani fx'imiz buymuş. Çarpı kök içinde bir artı bunun türevinin karesi. Şimdi bunun türevini almak lazım. Alalım bunun türevini. bir bölü iki kök r kare eksi x kare çarpı için türevi olan eksi iki x. A, ikiler gider. Eksi x bölü şu kök içindeki ifade. Bunun karesi de x kare bölü r kare eksi x kare olur. Ne yazdık? bir artı f türev kare, f türevinin karesi, bir de en son dx'imiz vardı. Şunu şöyle bir karıştırmayalım şuraya. Heh. Devam edelim. Alan eşittir. Sabit sayıları bir dışarı çıkartayım. iki pi çarpı
Sıfırdan R'ye. Şimdi şunu paydaş diyelim. R kare eksi x kare artı x kare sadeleşir. R dışarı çıkar. Evet. O da sadeleşti arkadaşlar. Yani şununla şuradaki paydadaki karekökteki ifade sadeleşti. Orada sadece R kaldı. R çarpı dx. O zaman alan eşittir iki pi. Burada hiç bir şey yok. Sıfırdan R'ye o zaman R x olacak. Eşittir iki pi. X yerine R yazıyorum. R kare. Bir de sıfır yazıyorum. sıfır. iki pi R kare çıktı.
iki pi r kare neydi? Elde ettiğimiz yarım kürenin yüzey alanı. O zaman bunu iki ile çarparsak bir bütün kürenin yüzey alanı dört pi r kare çıkar. Gördüğünüz gibi yüzey alanı böyle hesaplanıyor.